Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Toca Life World oynuyoruz. Şimdi evimize giriyoruz arkadaşlar. Geçen yaptığım videoyu biliyorsanız bu yaptığım şu anki aileyi de biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz o videoyu bu videodan hemen sonra o videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi üç, iki, bir, bay bay, ben gidiyorum.
Al bakayım.
Nay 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 nay. Tadı çok güzel. Nam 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 nam.
Bir kere bunun
Gel kardeşim hadi yanıma.
görecek. Yani bu DAEŞ'in saldırısının arkasında DAEŞ var, evet.
Tamam. Gel annemlerin yanına gidelim.
Bunun başka e, sahipleri var mı?
Tamam.
Başka yönlendiricileri var mı? Rusya bunu tespit edebilecek mi ve buna nasıl bir tepki verecek? Bence şu an bunlar henüz bilinen şeyler değil. Fakat
Abla. Sen ne ara evlendin?
Efendim güllacımız. Elimizde güllacımız.
Çoktan kızlar, sizin haberiniz yok herhalde.
Tabii çok tercih edilen
Yani sen bize haber vermedin ki.
Antep fıstıklı havuç dilimimiz. Dilber dudağı.
Şimdi haberiniz var artık. Ben artık evliyim.
Dilber.
Bu benim eniştem mi oluyor? Kızlar ne alaka?
Botoksunu tazeleten, göz altı torbalarını
Ee, enişte attım işte. Dedem mi oluyor?
birden geriye atarken sosyal medya ahalisinin de diline düştü tabii.
Tabii ki de olmuyor kızlar. Hadi biz odamıza gidelim. Abla trip atıyor bizi.
Merkezine taşıdık yayınlarımızı gün boyu olduğu gibi bundan sonra da bu noktadan sürdüreceğiz. Değerli konukları da ağırlayacağız. İsa
Karar, sandık kararı.
Of anne ya, bu ablam bizi trip atıyor. Kızlar ne yapayım?
Hanımı o kadar gürlenemiyor.
Ya anne. Hadi.
Allah kolaylık versin ustam.
Gel kardeşim uyuyalım.
Kayığı çek. Daha bir ay buralarda bak baktık kabarcıklara.
Tamam.
Yok, balık diye bir şey kalmadı. Kefal sürüsü gördüm gelirken. Yunus sürüsü olabilir. Kefal. Ben kefale benzettim, sen bilirsin. İster sözümü dinlersin, ister dinlemezsin.
Uy ya. Ablam niye evleniyor ki? Hmm.
İsterse bu takanı çeker, bir ay balık malık bulamaz.
Keşke evlenmese ablam. Ben işe gidiyorum. Bay bay. Bay bay.
Hatırlattı.
Ha, hoş geldin canım.
Diğerlerinin de arkalarından gittiğini söyledi.
Hoş buldum ya. Of. Hoş geldin.
Birçok kez söylediğim ama çok az kişinin duymak istediği, çok az kişinin inanmak istediği, çok az kişinin gerçeklere bakmayı düşündüğü bir şey.
Hoş buldum anne. Kızım sen niye böyle kötüsün? Anne bilmiyorum. Aşkım nasılsın bebeğim?
Yani bu onların özel servislerinin bazı konuşmaları dinlediği, bilgi aldığı ve bunun olacağını bildikleri anlamına geliyor.
İyiyim sen. Hiç müşteri gelmedi mi ben yokken? Bilmiyorum. Hep sana vardı sanırım.
Biliriz Madalya delirmesin.
Değerliler gittiler.
Vučić bir de uyarıda bulundu.
Selin Hanım burada mı dediler.
Moskova'daki olayın hesaplanamaz sonuçlarının olabileceğini söyledi.
Yani.
Ben üstümü giyeyim, başlayalım.
A B D medyasında yer alan haberlere göre IŞİD'in saldırı hazırlığına ilişkin A B D'nin elinde istihbarat bulunuyordu.
Tamam. Giyindim.
Güvenlik kaynakları A B D ajanslarına yaptıkları açıklamalarda saldırının arkasında IŞİD'in olduğundan şüphe duymamak gerektiğini belirttiler.
Sen de koy şöyle. Kıyafetlerimizi koltuğa koyalım. Hı. Hadi gel. Müşteri geldikten sonra.
A B D medyası, medyası ise açıklamalara sert yanıt verdi.
Biz geldik. Merhaba. Saçımızı yapar mısınız?
Russia Today, eğer somut bilginiz varsa bunu istihbarat servisleri aracılığıyla paylaşmanız gerekir.
Tamam. Yaparız. Benimki yıkanacak.
Aksi takdirde bu suç ortaklığına girer analizine yer verdi.
Hello anne. Kızım. Kızım gerçekten sabrımı zorluyorsun.
Moskova'daki katliamın görüntüleri ortaya çıkarken bazı oyun meraklıları çok ilginç bir bulgu fark etti.
Hadi çık buradan. Anne. Hadi. Ne hadi?
Crocus City Hall binasına yapılan baskın yaklaşık on yıl önce piyasaya çıkan bir bilgisayar oyunuyla neredeyse birebir aynıydı.
Hadi diyorum hadi. Tamam. Öpeyim anneciğim ben sizin elinizi. Öp.
Şimdi herkesin aklında aslında aynı soru var.
Evlenmeden öpecekler. Allah'ım ya.
Tesadüf mü yoksa teröristler bu oyundan esinlenip, esinlenip de mi?
Hadi bay bay. Bunun için mi bu kadar yol geldiniz? Evet. Tamam kızım tamam, hadi gidin. Gidin siz. Hadi gidin. Beni rahat bırakın işimde. Tamam bay bay anne. Bay bay.
Bu görüntü üç yıl önce piyasaya çıkan bir bilgisayar oyunundan.
Hadi bakalım sen ne istiyorsun?
Bu görüntülerde dün gece dünyayı sallayan konser salonu katliamından.
Söyle. Bana bu abla yapacak. Ben yapayım. Gerçekten bazen sinirimi bozuyor.
Biri hayal ürünü, diğeri gerçek ama ikisi arasındaki benzerlik şaşırtıcı.
Benim saçım çok güzel olmalı.
Moskova saldırısının daha ilk dakikalarında görüntüler ortaya çıktı.
Ne istiyorsun söyle o zaman kadın.
Oyun meraklıları hayretin içinde bırakan benzerliği hemen fark etti.
Saçımı yıka bakayım hadi yallah.
Her iki görüntüde de teröristler bina çıkışında masumları kıstırıyor, ardından da kimsenin gözünün yaşına bakmadan kurşun yağdırıyor.
Hanımefendi çıkar mısınız şuradan? Saçımı yap. Ben sizin saçınızı boyayayım mı? Çok güzel boyarım. Boya bakalım. Ben tam rengimi kahverengi istiyorum.
Normalde tesadüf denilip geçilebilir. Ancak adı The Modern Warfare iki isimli oyundaki bölümün adı No Russians.
Bayılırım kahverengiye. Sen durursun.
Yani bir anlamda sağ Rus bırakmayın anlamına geliyor.
Ay acaba saçlarım nasıl oluyor? Size sürpriz olsun, siz bakmayın. Öyle güzel bir şans.
Hemen ardından da katliam başlıyor.
Aa düştü.
Benzerlik o kadarla sınırlı değil.
Koydum onu.
Teröristler oyunda suçu Amerika'ya atmak için bir saldırganı geride bırakıyor.
Ben diğer tarafına pembe. Hatta ben saç rengimi siyah istiyorum. Siyah istiyorsun. Tamam yapalım.
Doğrulanmayan bir bilgiye göre de Krakus A V M'de çıkarılan cesetlerden birinde de bomba bulundu.
Yapalım hemen saçını.
Teröristlerden birine ait olduğu sanılıyor.
Saçın mükemmel oldu, çıkabilirsin. Sana sürpriz olsun bence, bakma. Evde bakarsın.
İki saldırı arasındaki şaşırtıcı benzerlik komplo teorisyenlerini ayaklandırdı.
Tamam. Tarifini atar mısınız bana? Numaranı söyle.
Tesadüf mü yoksa teröristler planla Yaparken bu oyundan mı esinlendi?
Hmm, tamam ben hemen yaparım.
Şimdilik belirsiz. Aslında Rus güvenlik güçleri bu tarz saldırılara hazırlıksız değil.
Hoşçakalın, iyi günler, iyi günler. Siz bana atarsınız resmini.
Özellikle istihbarat servisi F S B sık sık benzer senaryolara karşı tatbikat yapıyor.
Ben çok heyecanlandım şu an. Saçımın teline bakabilir miyim?
Ancak bu kez hazırlıksız yakalandılar.
Hanımefendi lütfen. Hadi sürpriz. Tamam, hoşçakalın. Bye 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 bye. Ananın yanına hadi. Saçımı boya.
Muğla ve Bursa merkezli altı ilde kaçak göçmen ve organizatör, organizatörlere yönelik Kalkan on altı operasyonu düzenlendi.
Sen, sen nasıl boyanmak istiyorsun? Mavi istiyorum.
yüz yetmiş üç kaçak göçmen ve on dokuz göçmen kaçakçısı yakalandı.
Mavi söz. Tamam, sana da o zaman şu renk çok yakışacak.
Göçmen kaçakçılığıyla mücadelede kalkan operasyonları devrede.
Sen bittin. Minnak.
Şafak vakti altı ilde operasyon düzenlendi.
Anam da bitti, sen de bittin.
yüz yetmiş üç kaçak göçmenle on dokuz organizatör yakalandı.
Özür dilerim ama. Benim annemin neyi bitti ya? Hadi annenin yanına hadi.
Operasyonun hedefinde hem onlar hem organizatörler vardı.
Ben de. Anne saçının rengi ne?
Adreslere tek tek girildi.
Hadi gel yavrum.
Baskınların merkezi Muğla ve Bursa.
Oh, Allah'tan birbirlerine bakmadılar.
Yanı sıra İstanbul, İzmir, Mersin ve Gaziantep olmak üzere toplam altı ilde eş zamanlı harekete geçildi.
Of. <coughs> Canım ya.
yüz yetmiş üç kaçak göçmen yakalandı. on dokuz organizatör de yakayı ele verdi.
Hmm. Gel bir.
Gözaltına alınan on dokuz göçmen kaçakçısından yedisi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Oh. Yoruldum ya. Biraz oturalım. Kanka çok yoruldum.
Operasyonu tüm ayrıntılarıyla birlikte duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, düzensiz göçle mücadelenin kararlılıkla devam edeceğini ifade etti.
Ne yapayım? Ben de yorgunum. Hadi. Tamam. Anne. Ne var ya?
Aselsan tarafından geliştirilen yaka kamerası güvenlik güçlerinin adeta oda kanadını taşıyan kamerada suçluları ve suça karışan araç plakalarını anında tespit ediyor.
Hani bizim canımız çok sıkılıyor. E yavrum müşteri çağırın. Ben bir eve gideyim. Anne. Burada bir tek biz çalışmayacağız anneciğim. Senin de çalışman gerekiyor.
Adı Odakam, tamamen yerli ve milli imkanlar kullanılarak üretildi.
Oh. Pırıl pırıl olduk. Sana da sıkayım mı canım?
Geliştirilmesinde yazılım altyapısı ve yapay zeka algoritmaları kullanıldı.
Sıksan iyi olur. Oh sağ ol sağ ol.
Milli gurur Aselsan tarafından üretilen bu akıllı yaka kamera sistemi adeta güvenlik güçlerinin üçüncü gözü.
Oh, ferahladım. Anne. Hayır kızım sağ ol. Anne. Kızım ne yapıyorsunuz ya?
Odakam'la suçlular ve suça karışan araçlar anında tespit ediliyor.
Koyun şunu şuraya.
Dokunmatik ekranı ve gece görüşü imkanıyla erişim ve kullanım kolaylığı sağlıyor.
Anne çok komik. Hadi şu saçları falan süpürün hadi.
Sesli video kaydederken yüksek çözünürlüklü görüntü alabiliyor.
Anne. Anne.
Sistem hem merkeze canlı yayın yapabiliyor hem de görüntüyü hafızasına kaydediyor.
Of. Saçları süpür diyor, gel süpürelim.
Bu sayede sahadaki her süreç an be an kayıt altına alınıyor.
Süpürgeyi ver. Sen duvarları falan sil. Geçen ben silmiştim.
Birçok özelliği de bünyesinde barındırıyor Odakam.
Bu kez de sen siliyorsun. İyi tamam. Annem gelince burayı tertemiz görmesi lazım.
Geniş açı çekim yapabiliyor. Vakum sistemiyle şarj edilirken hafızasındaki görüntüler aynı anda merkezdeki kayıt birimlerine aktarılıyor.
İyi. Ben şu dolabı bari sileyim.
Değiştirilebilir bataryası sayesinde ekipleri hiç yarı yolda bırakmıyor.
Hmm, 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 hmm. Oh mis gibi olacak bu dolap.
Dayanıklılığıyla dikkati çeken yaka kamerası olumsuz hava koşullarında dahi çalışıyor.
Oh. Şu halıları yani yeri süpüreyim ya.
Düşmeye ve sıvı temasına dayanıklı.
Bu yerin hali ne oluyor ya?
Odakam'ın gelecek dönemde kullanımının yaygınlaştırılması planlanıyor.
Oy! Aa, aa, başım.
Yeşilçam'ın usta sanatçısı Kadir İnanır rahatsızlanarak hastaneye.
Aa, başım acıyor. Ne oldu?
Bu sabah Beykoz'da evinde kalp geçirdiği öğrenilen usta oyuncu Kadir İnanır'ın durumunun ağır şekilde Muğla Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildiği belirtildi.
Ne oluyor? Ne oldu? Başım acıyor. İyi misin? İyi misin ha? Değilim, başıma vurdu.
Sanatçıya hastanede tomografi, tomografisi ve
Bırak şu süpürgeyi, bırak bırak.
İnme geçirmiş Kadir İnanır.
Tamam. Hadi geç geç geç
test sonucuna göre tedavi
Bilinci kapalıymış.
otur hadi.
uygulanacak.
Geç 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 otur otur.
Yeşilçam'ın usta oyuncusu üç yıl önce de Muğla'da beyin
Şok
Oy canım benim canım.
damarında pıhtı
markette doksan lira.
Şşş.
atması nedeniyle tedavi görmüştü.
Şşş, tamam sakin sakin sakin.
Daha
İnanır'ın sağlık durumu
Hadi ben de
ucuzunu alalım.
hakkında henüz bir açıklama yapılmadı.
duvarlar falan sileyim. Sen de orada biraz sakinleş.
Çayın daha ucuzu mu var?
Tamam kafam. Aa. <coughs> Çok acıyor kafam. Tamam canım tamam, geçecek o. Birazdan geçer.
Bahar Kalkanı Harekat Bölgesi'nde araç kazasında şehit olan tankçı sözleşmeli er Abdülkadir Akıncı için Adıyaman'da cenaze töreni düzenleniyor.
Ben kaç kere kafamı vurdum sen bilmiyorsun. Hadi canım hadi sen sakin. Hmm. Geçecek o birazdan diyorum.
Suriye'de icra edilen Bahar Kalkanı Harekatı bölgesi Avrupa Üs bölgesinde rejimde gözetleme görevindeyken meydana gelen araç kazasında sözleşmeli er Abdülkadir Akıncı ağır şekilde
Ben yerleri silerim. Hayır zahmet etme. Ben silerim. Bak siliyorum hatta. Bak siliyorum canım benim. Ama acıyor
Pamuk
yaralandı.
kafam.
şekeri benim yanımda. Sen ne
Tamam tamam.
Üs bölgesinde ilk müdahalenin ardından Hatay
zaman gidiyorsun?
Efe yan çizdi ya.
Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma ve
He?
Hmm,
Uygulama
Efe yan çizdi yine.
tamam.
Hastanesi'ne sevk
Hadi bakalım.
Nasıl yan çizdi?
yapılan
Dükkana müşteri gelmiş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
E?
Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Taşıma oynayacak mısınız?
Hoşçakalın.
Abdül